Geyveden ayvaları getirdi. Yası olmadan sattı bitirdi. Topladı tezgahı gitti eve. Sabah otobüsün koltuğuna oturdu. 2023'te EYT'den emekli oldu. Eş dost akraba sevinçlerle doldu. Arabaya bindi gitti köyüne. Kabak fasulye her şey buldu. Samsun Düzköy yeşildir öyle. Fındık ağacı her taraf köyde. Sazını al çık yola gel köye. Bilal Akyüz'ün evinde türkünü söyle. Köyün ortasında akar dere. İstanbul nere, Samsun nere? Bir yıl sonra geldim aynı yere. Maşallah kardeşime 41 kere. Hıfzı der ki Bilal Akyüz adamın dibi. Güler yüz hürmet sanki kardeş gibi. Kuzine soba pişiyor yemekler. Herkes davetli, misafir için keser ibi.